Ebru öz kütleleri 1.1 ve 1.5 gram bölü santimetre küp olan katı parçacıklarını bir sıvı yardımıyla birbirlerinden ayırmak istiyor. Ebru kütle hacim grafikleri yukarıda verilen X, Y, Z, T, W sıvılarından hangilerini kullanarak amacına ulaşabilir? Burada öncelikli olarak X, Y, Z, T ve W'nun öz kütlelerini bulalım. Bakın buraya yazalım. Dx eşittir. X için kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verir. O zaman bu nedir? 4 bölü 1. Dy nedir? Dy'de 4 bölü 2. DZ'yi yazıyorum. DZ 4 bölü 3. DT'yi yazıyorum. 4 bölü 4. DW yazıyorum. Bu da 2 bölü 4. Burası nedir? 4 gram bölü santimetre küptür. Burası 2 gram bölü santimetre küptür. Burası yaklaşık olarak 1.3 gram bölü santimetre küptür. Burası 1 gram bölü santimetre küptür. Burası da 0,5 gram bölü santimetre küptür. Şimdi elimizdeki katı parçacıkların öz kütleleri 1.1 ve 1.5. O zaman kullanacağımız sıvı öz kütlesi olarak bu katıların öz kütleleri arasında bir değer alır. Yani 1.1'den büyük olacak, 1.5'ten küçük olacak. O da hangisidir? Hemen bakıyorum. O da 1.3'tür ve cevabımız DZ'dir. Yani Z sıvısı kullanılacak C seçeneğidir.